Rodos'ta otelimize yerleştik.
Laterna T V, Ankara, Ankara Gücü.
Bak! Ankara gücü. Welcome to Laterna T V. Laterna T V yollarda. Bu sefer kendimizi açtık. Rodos'a gidiyoruz. Bilin bakalım ne için gidiyoruz? yirmi dokuz Ekim resepsiyonuna katılacağız Rodos. Rodos Başkonsolosluğu'nun davetlisi olarak gidiyoruz. Hepimiz çok heyecanlıyız. Umarım sizlere çok güzel görüntüler aktarabileceğiz.
Bir de aynı tişörtleri giydik tabii, öyle denk geldi.
Evet. Yani benimki asker, benimki askeri disiplinde, onunki yaka paça açık böyle.
Rodos'a böyle alıyorlar.
Yaz farkı böyle olur.
Ve iki, iki gün, e, üç gündüz, iki gece oradayız, Rodos'tayız.
Üç gündüz iki gece oradayız.
Olabildiğince gezmeye çalışacağız.
Ee, ama işte Başkonsolos Bey de sonuçta bizi ağırlamak istiyor. O aralıklarla Rodos'u gezeceğiz işte.
Bize arabasını tahsis edecek.
Bize evet arabasını tahsis etti.
Gelin gibi vallahi. Beyaz Audi.
Gerçekten evet. Neydi? Audi Q, Q yedi miydi?
Audi Q yedi, evet.
Q yedi.
Onunla gezeceğiz, evet.
Umarım her şey yolunda gider. Oradan niye ki?
<laughs> Ama niye güzel yani? <laughs>
Yalan mı? Sonuçta Q yedi. Bu kadar basit. Bir, bu arada söylemek istediğim başka bir şey var.
O zaman
Rodos Başkonsolosluğu dün size anlattığım takvimlerle dolu. Her odada bizim takvimlerimizden var. Biraz davetli olmamızın da bir sebebi odur. Biz her sene onlara on iki takım takvim gönderiyoruz.
iki, evet. iki bin yirmi üçte de göndereceğiz yapılan takvime.
iki bin yirmi üçte de gönderdik.
Bir de görev değişikliği sebebiyle
Evet, e, yeni ülkeyi hatırlayamıyorum. E, konsolos, başkonsolos beyimiz şeye, e, başka bir ülkenin büyükelçilik müşaviri oldu. bir Kasım itibariyle yeni görev yerine gitmeden biz son resmi törenini hem çekmiş hem de oradan bilgiler aktarmış olacağız.
o zaman bizi takip edin.
Görüşmeye, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bizi hakikaten takip edin. Evet.
Hakikaten takip edin.
Ne yapacaktık?
Hakikaten takip edecek.
Bildirimleri de açacaktınız. Şu anda Rodos'ta otelimize yerleştik. Arabamızı kiraladık. on dokuz otuzda Başkonsolos Bey ile bir yemek yiyeceğiz. O zamana kadar Rodos'un tadına varıyoruz. Bilmediğimiz yerleri gösteriyoruz. Çünkü Rodos'u biz de bilmiyoruz. Hep birlikte Rodos'u keşfetmeye hazır mısınız? Haydi gidelim.
Evet abi, ne sipariş verdik şimdi?
Senin üstüne. Burası neydi? Lindos.
Evet.
Değil mi? Doğru. Adanın öbür ucu bizim otelin ve e, konsolosluk nesi oluyor?
Open, open, open.
Başkonsolosun evine tam ters noktadayız.
Straight up to the main square and up the straight inside to the village.
Çok hoş bir koy.
Ama en popüler koy, en popüler kıyı, kıyıdayız.
Çok güzel bir yer. Öyleymiş. Öyleymiş. Buradan biraz ileride Anthony Quinn koyu varmış.
Ve
Öbürünü söylemiyorum. Oysa ben utanırım ona, söyleyemem.
tamam. <laughs>
Ee, şu anda biz saganaki ısmarladık efendim. Greek salatayı ısmarladık.
Bir saniye, onlara iyi bakalım.
Yani Yunan salatası. Limonsuz bizim salata, üstünde peynir var.
Evet.
Avokado ve ee, neydi shrimp'in Türkçesi? Karides. Karides salatası ısmarladık.
Daha
Piyangodan sarımsaklı ekmek geldi.
şimdi bir de mix miximiz gelecek.
Karışık, e, karışık, bakın nasıl acıkmışım, gördünüz mü? Karışık e, balık tabağı, musakka, vejeteryen musakka hem de. Ondan sonra öbürlerini unuttum.
Acaba bunları bize getiren abi de sohbet eder mi? Bir el sallar mı Laterna T V'ye?
Ederiz, ne olacak ki? Ankara Gücü dedirtirim ben ona.
Ank- Ankara güçlü abi bir gelsin.
Ankara Gücü.
<laughs>
Onun ismini de sorayım hatta. Onu da birazdan söyleyeceğim. E, Retsina içiyoruz efendim.
Aa, evet evet evet. Şunu gösterelim.
Retsina. Bu, bu civarların e, şey şarabı. E, dükkanların yaptığı kendi şarapları.
O zaman biz evet.
Erhan'a göre köpek öldüren ama güzel.
<laughs> Ama güzel.
Kafa da buldurtuyor. Erhan bitirmiş zaten.
Önemli olan o zaten.
Ben çok hızlı içmeyeyim.
<laughs>
Sonra sarhoş olurum.
Araba kullanacağım.
Şoför benim. Bu arada arabayı ben kullanıyorum yine.
Evet.
Yine. Yeniden.
Sahalara döndünüz.
Ama garson abi gelmiyor.
Garson abi gitti. Birazdan gelir ama.
Tamam.
Neyse, o zaman yemeğe devam ediyoruz.
Birazdan gelince ben ona bir Ankara Gücü dedirteceğim.
Tamam.
İsmini soracağım.
Bir de Laterna T V'ye sevgiler desin, bir şey desin.
Doğru bak desin. Doğru.
Efaristo desin, Laterna T V desin.
Şerefe neydi?
Ee, Yasu.
Yasu. Efe. Theokritos.
Theokritos.
Say Laterna T V.
Laterna T V, the best.
Ah bak.
Ankara, Ankara Gücü.
Ankara Gücü.
For team.
Thank you. Thank you. Bu işte şey tabağımız. Karışık e, balık tabağımız.
Abi neler var içinde ya?
Şeyi yaladık yuttuk musakkayı. Musakkadan gösterecek şey kalmadı.
Musakka çok güzeldi.
Sinan,
Şurada. Retsina servisi yapıyorum.
ben henüz yalayıp yutmadım.
Burada dil balığı var ama.
Musakkanın kenarı duruyor. Dil balığı var. Ondan sonra her şey çok lezzetli.
Arabayı siz kullanacaksınız değil mi abi?
Arabayı ben kullanacağım. Sen kullanmayacaksın. O yüzden vereyim ben.
Tamam, o yüzden. <laughs> Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Burada neler var? Kalamar var.
Kalamar var.
Ahtapot var ama sübye gibi sanki.
Bir balık gibi bir şey var.
Bu mürekkep balığı.
Ee,
Midyeler var.
içindeki büyük balık çupra mı?
Çupra var. Evet. O zaman yine biz yemeğe mi dönsek?
Bir de böyle şeylerle geliyor. Patates ve safranlı pilavla geliyor balık.
Ona da bakalım. Yannis bizi bir yere götürüyor.
Oh.
Here's a Turkish cemetery.
Aa.
I guess there is a small population, Muslim population, I should say.
In Lindos, it's a, it's a five families.
In Five families still.
In Lindos, still, yes. There is Greek, but uh, Muslim. In Rhodes, is more. You know how much cost that place?
How much?
Four million, four, four million euros.
four million euros. Evet, şimdi tercümesini yapıyorum.
Evet, alıp gidelim bence. Burası <laughs> turizme açılsın.
Burası,
Olanları alalım. <laughs>
But because it's not from archaeology, nobody touch it.
burası Türk mezarlığı. Çok eski yıllardan kalma bir Türk mezarlığı. Mesela oradaki mezarda bin dokuz yüz otuz bir yazıyor. Onun önündekinde başka bir tarih var ama göremiyorum. Ama şu...
Here you can, you can watch the names.
Aha, aynen.
Zehra.
Zehra Nureddin. Bu arsa, şu gördüğünüz mezarlık arsası dört milyon euro ediyor. Fakat mezarlık olduğu için kimse dokunamıyor buraya. Türkiye'de düşünün artık. Böyle bir arazi olsaydı şuradan direkt denizi görüyor. Denize çok yakın. dört milyon euro değerinde bir arazi burası. Ve bunu bize Yannis, Oasis restoranın ortaklarından Yannis.
Teşekkürler.
Say Laterna T V.
Ευχαριστώ.
Later.
Laterna T V, the best T V in Turkey.
Ya işte bu, bu kadar ya. Thank you.
You welcome.
Efaristo.
Παρακαλώ, my friends.
Ve Rodos muhtarı Yeşim Hanım'ı takip ediyoruz. Bugün Cuma. Buradaki son günümüz. Rodos Kalesi'ni gezmeye karar verdik ama yirmi sekiz Ekim'de burada bir milli bayram var. Rodos Kalesi'ni buluncaya kadar çok zorlandık. Şimdi kalenin içindeyiz. Ee, Yeşim şefimizin <laughs> liderliğinde e, Paris Oteli bulacağız. Çok güzel bir botanik bahçesi olduğu söylendi. E, o arada da gördüğümüz değişik yerleri de e, filmleyeceğiz. Hadi bakalım Rodos Kalesi'ne gidiyoruz. Burası Rodos'un en büyük katedraliymiş ya, vakti zamanında. Rehber öyle dedi.
Kim söyledi? Yeşim Muhtar.
Rehber Yeşim Hanım. <laughs> Evet.
<laughs>
Muhtar Yeşim. Rodos muhtarı.
Market var, kapalıdır bugün. O marketten hemen yanında Paris Otel.
Hanım. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Oldu, rica ederim. İyi günler size, iyi tatiller.
Sağ olun.
Kadının akıcı Türkçesi beni benden aldı.
İnanılmaz.
<laughs>
İnanılmaz.
Evi miymiş acaba, işletmesi mi orası? Of, çok güzelmiş buralar valla.
Taş bir kısmı şey sonradan restore edilmiş.
Oho. Evet.
Ama orijinal taşları da kullanmışlar. Bu arada tabii
Burada kalan evler de var işte.
ülkemizdeki gibi ortalık çöplük.
Evet. Serkan yine aylakçılık peşinde. <laughs> Geyik çekemedik bari. Logar kapağından çekelim. Güzel yapmışlar, evet. Bizans duvarlarına gidiyoruz şu anda, değil mi?
Evet.
Pitagora. İleride bir cami bulmamız lazım.
Şurası çok güzelmiş ya. Burasını sonradan oturtmuşlar demek ki kaleye.
Bilmiyorum. Belki de ama orijinal kale de var. Turkish English.
Ne var? Turkish.
Nasılsınız?
İyi siz?
İyiyiz vallahi. Kusura bakmayın geciktik.
Erdoğan.
Merhaba.
Milli bayram olduğunu bilmiyorum.
Merhaba.
Merhaba. Ne var?
Heh.
Oturun. Ne ne ne.
Şu anda Laterna T V olarak dün metini aldığımız, Atıf Bey'den aldığımız Paris Otel'deyiz. Meşhur olduğu taraflardan birisi de arkasındaki yüz on tane bonsai ağacı, ağacı olması. Daha doğrusu içeride de var.
Orada da orada da.
Ve, e, hem Mary Hanım hem de Paris Bey'le bir ufak söyleşi yapmak istedik. Hoş geldiniz Laterna T V'ye önce.
Siz de hoş geldiniz.
Welcome to Laterna T V.
Bulduk. Hoş bulduk. I'm happy to meet you.
<laughs> Ailenizden başlayın isterseniz. Rodos'a nasıl geldiniz? Asıl isminiz Paris değil.
Benim, ana, benim annem Rodoslu.
Hı hı.
Babam buradan Yunan.
Hı hı.
Evlendiler. Ne zaman İtalyan vardı burada.
Evet.
O zaman evlendiler. O zamandan buradayız.
Ha, hiç Türkiye macerası yok.
Ha, e, ninem, dedem yine Türkiye'den ama Rodos'ta kaldılar. Burada.
Anladım.
Burada.
Ama Türkçeyi burada.
Burada. Türkçe annemden, ninemden yavaş yavaş öğrendim.
Ha.
E şimdi unutuyor, unuttum yavaş yavaş ama ama konuşuyorum.
Ha.
Yine geliyorlar.
E ne güzel. Peki Paris ismi aslında başka bir şey. Onu Paris'e çeviriyorsunuz.
Paraskos Paris.
Paris.
Öteki e, Paraskevas.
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 <laughs> Peki Rodos'ta böyle bir işletmeyi işletirken çok Türk müşteriniz oluyor mu?
Oluyor, oluyor. Geliyorlar buraya Türkler çok panda.
Bilerek mi geliyorlar yoksa şans eseri mi?
Ha, bu bilerek de geliyorlar ama bugün komutan da geliyorlar.
Hı hı.
Öğreniyorlar. Çok Türkler, ben Türkçe konuşuyorum. Yazılı geliyorlar.
Sizden başka var mı Türkçe konuşan oteller ya da işletmeler?
Görüyorlar. E, aa, yok, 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 yok. Bir otel vardı bir Türk evvelden burada ama oldu. Şimdi kapandı oldu. La Luna, La Luna bir otel vardı. Şimdi benim otel. Benim otel e, Rodos'ta Galin içinde e, elli sene evvelden oldu.
Oo.
İlk otel e, Galin içinde.
Peki burası neydi? Bir ev miydi?
O, o ev, o bina benim annemin evi.
Kale miydi? Oo, annenizin evi.
Annemin evi.
Peki diğerleri?
Sonra, sonra yavaş yavaş bunu aldım satılık. Sonra öteki binayı yaptım. Sonra burada oturuyoruz, aldım yine satılık. Sonra bunu da aldım satılık. Yavaş yavaş büyüttüm. En büyük otel oldu Galin içinde. yirmi dört, yirmi dört oda.
Kaç? yirmi dört oda. Ama şurası eski bir bina gibi duruyor. Onun yanını yaptırmışsınız.
Ne, bu, ne, aa, o değil benim, o başka bina.
Öyle mi?
Bu benim suite, V I P suite, suite de var.
Ve siz yaptırdınız bunu.
Ben yaptım bunları yavaş yavaş.
And this also is skin.
Onu da binayı da yaptım ben yavaş yavaş. Dur da.
Burada mı yaşıyorsunuz?
Burada, aa, benim evim Trianda'da, Yalissos. Atif'in yanında. Atif'in iki, iki kilometre
Ha, Atif'in yanında.
Ha.
Atif'in.
Ha, siz oraya komşusunuz.
Ne? Şimdi burada kalıyoruz, otel kapatıyor, evimize gidiyoruz.
Peki ne kadar bir sezon var? Şey, on iki ay açık mısınız?
Aa, aa, sezon bizim burada e, bir Nisan'da açıyoruz. otuz bir Oktober. Türkçe Oktober mi? E, Oktober.
Ekim.
Yani otuz bir Ekim'de de ka-, yani kapatacaksınız.
Ekim bitiyor. Ne? Sonra üç dört gün kapatıyoruz.
Bugün bu milli bayram nedeniyle mi kalenin içi şey, tenha?
Hani bugün e, Yunanistan'dan bayram var.
Evet.
Ne? E, çok kalabalık bugün. Ama Rodoslu, Rodos'tan, Rodos'tan. Turist yavaş yavaş kal gidiyor. Sonra üç dört beş gün turistler gidiyor.
Bugün kim kime hayır demiş? Bugün hayır günü.
E, İtal ne ne İtalyanlara.
İtalyanlara hayır demiş.
Hayır.
Kim demiş ama bir komutan. The commandant, the name of the commander.
Πώς λεγότανε; Μουσολίνι, Μουσολίνι.
Ε, Μουσολίνι.
Πώς λέμε Ιταλιανάρια
But you said no to
Italiano, Μουσολίνι.
Μεταξάς,
Mussolini.
No,
But
Μεταξάς,
όχι.
Metaxas ha.
Μεταξάς,
Μεταξάς.
Ahmet.
Μεταξάς.
Μεταξάς,
Metaxas bugün
Μπράβο.
όχι.
Mussolini'ye hayır demiş.
Μπράβο.
Ve yirmi sekiz Ekim sürekli kutlanıyor. Onun da dört yüzüncü yılı bugün.
Kapalı her yer, yarın, yarından sonra pazartesi günü açık.
Ha bugün her yer kapalı.
Her yer kapalı. Dükkanlar değil ama bankalar, belediye, ofis hepsi kapalı.
Ha milli bayram sonuçta bizimki.
Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo.
Peki Rodos'ta yaşamak nasıl bir şey? Yani biz burayı çok sevdik ama ha, içeride yaşayan için de güzel.
Rodos çok güzel. Tabii tabii, Rodos çok güzel.
Mary Hanım da Rodoslu.
Rodos, Rodos.
Hı hı, evet.
Ve iki tane oğlan var. Doğru mu?
İki tane olan.
Dün tanıştık onlarla.
Bravo.
İsimlerini şimdi hatırlamıyorum.
Dimitris
E, Dimitris Angelos.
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 Ya, ya.
Üniversite, birisi üniversite Salonik'ta.
Selanik'te.
Ekonomik.
Ha, peki ekstra bir soru soruyorum senin için.
Hmm, çok güzel.
Selanik Üniversitesi'nde İngilizce eğitim var mı? Yoksa Yunanca mı?
Ah, zannetmiyorum. Ah, Yunanca, Yunanca.
Bütün eğitim Yunanca.
Yunanca. İngilizce öğrendiler benim olanlar ama başka yerde.
Ha.
Üniversitede okuldan e, ekstra ders yapıyorlardı. Proficiency bittiler, aldılar. Şimdi İngilizce güzel konuşuyorlar.
You can say in English, I can just translate it. How do you feel about Atıf Şekercioğlu?
We love them.
<laughs>
Çok iyi adam.
Dot.
Çok iyi adam.
Çok evet.
So nice person, so nice person.
Can I say?
Hiç problem yok, hiç problem yapmadı.
Eh, so nice.
Çok iyi adam. Biz seviyoruz.
The name Sekercioglu, the mean Zahari.
<laughs>
This is Zahari, Şeker.
Şeker.
Şimdi dün söyledikleriyle karıştırıp ben tercümeyi yapayım. Dün hanımefendi Mary Hanım Atıf Bey'in e, Rodos'tan ayrılacağını duyunca dedi ki o benim kalbimde yaşıyor ve hep yaşayacak.
Evet. Evet.
O benim erkek kardeşim
Doğru.
Evet.
ve şimdi de şeker gibi bir adam, aynı soyadı gibi çok iyi bir insan olduğunu söylüyor ve bunu ilk defa duymuyoruz.
Evet.
Aslında bu adada birçok kişi aynı şeyi söylüyor.
Seviyorlar, seviyor. Çok, çok, çok iyi konsolos.
Also, also the Greek people, they love him so much.
Çok iyi konsolos.
Aynı zamanda Yunan nüfus da seviyormuş Atıf Bey'i.
They love him.
Tabii, tabii, tabii.
Ee, peki
Hepsi, hepsinden arkadaş, hepsi konuşuyor, gidiyor, oturuyor. Çok iyi adam, çok iyi adam.
e, ne kadar bir nüfus var?
Rodos'ta
Osmanlı nüfusu daha doğrusu Rodos'ta.
Türkler e, zannediyorum üç dört bin var.
Evet. üç dört bin. Yani yüz yirmi binin üç dört bini Türk.
Var. Bravo, Türk zannediyorum tabii.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür
Biz teşekkür.
Biz biraz da etrafı çekeriz.
Tabii, tabii, tabii.
Bir de bir şeyler içeriz.
Tabii, tabii.
Many kisses to the Turkish people because we have so many good friends.
Çok. Biz de.
<laughs>
Also, really, and we love them so much.
Many kisses, salam from everybody, really.
Çok arkadaşlarımız Turkish people var.
Yes, we, we have from Istanbul a lot, from Izmir a lot.
Tanıdık otelden geliyorlar.
Thank you so much. Also, the people to come here, to respect us, to come here. Many çok teşekkürler.
<laughs> Dolayısıyla Türkiye'ye öpücükler, buraya gelenlere de çok çok teşekkürler.
Many.
Bir sürü arkadaşımız var
Evet.
Da var tabii tabii tabii.
Türkiye'de ve buraya gelen e,
Benim otelde çok Türkler geliyorlar. Çok Türkler.
teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkürler.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Biz.
Bir Türkçe, bir Yunanca, bir İngilizce.
Halkı çekelim.
K V K K var abi.
<laughs> Ya buradaki bizi bulana kadar.
Şimdi o geçerli olacak mı?
Hangisi?
Nasıl abi? K V K K. Şunlar mesela hepsi Türkiye'de.
Ha şu şövalyeyi alalım. İçine gireriz.
Yuh.
Abi sizin Gölbaşı'ndaki evin girişine açacak.
Sana ben açacak alayım mı?
İşte bunu götürmeyelim. Sonra bizim işimiz biter yani. <laughs> Gereğimiz kalmaz.
Bu ne abi ya? Yuh.
<laughs>
Ama geri kalan Türkiye'den.
Ne oldu? <laughs>
Şu, şu kısım tamamıyla Türkiye'den.
Ha.
Ve bunu duydum ben. beş euro.
Ha.
Oradan gönderiyorlarmış. Burada da satıyorlar.
<laughs> Zaten bu Türkiye'den gitmemiş belli ki.
Yok bu değil. Şuradan itibaren bak şu çanaklar bile onları çok rahat bulabiliyorsun Türkiye'de.
Ha işte.
Girişte biri varmış gibi.
Allah. Ah pardon.
Çok ilginç ya. Kurt mu bunlar yoksa timsah mı?
Şu anda Rodos'ta şehir merkezinde çok civcivli güzel bir yerde kebap yiyoruz. Ama yemeğin sonunu getirdi tabii Erhan. Şöyle Erhan tabağını çekerse o döner yedi, tabak tertemiz.
Şimdi detaylı anlatalım abi.
Şeye gerek yok.
Güzel bir hellim, hellim geldi buraya.
Yıkanmaya gerek yok. Bir kere önce Munuri diye bir peynir geldi.
Evet.
Izgara peynir. Üstünde de böyle kuş üzümleri, böyle sanki nar ekşisi gibi ama tadı çok güzeldi.
Abi, feta peynirinden galiba yapmışlar onu.
Hellim yedim galiba, emin değilim galiba.
Ama o susamla şeyle nar ekşisiyle muhteşem olmuş.
Çok güzel. Ee, işte arkadaşlar şey yediler, döner yediler, yanında kocaman cacık. Bu neydi onu bilmiyorum.
Arkadaşlar dediğimiz e, Hero.
Bu ne?
Döner yedik biz.
Cacık ve yanında bu sos ne?
E, cacık ve hafif bir acılı bir şey vardı.
Acılı bir sos. Bolca, tabaklar kocaman kocaman. Ben de baktım ki herkes döner yiyor.
Bu biten tabak.
Ee,
Az bir tane.
<laughs> Bu da bitmeyen tabak.
Konstantinopolis kebap yedim. O da kocaman.
Evet.
Ama tabii biz doyamadık herhalde her zaman olduğu gibi. Bir de biftek söyledik. Bifteğin büyüklüğü bu. Şu anda yenmeden, el değmeden duruyor.
Bu biftek acayip. Aynen öyle.
Bunu paket yaptırıp yarın kendimize sandviç yapacağız <laughs> herhalde.
Peki bu sokak lezzetleriyle ne içilir?
Valla Retsina. Retsina. Tavsiye ederim. Bir de arkadaşlar şeyi keşfettiler.
Geleneksel maç birası. <laughs> Mitos.
Mitos. Mitos. Ama tadı farklı. Ne Efes'e ne Tuborg'a benzemiyor. Başka bir tat. Güzel de bir bira. Ee, biz bunları tavsiye ediyoruz. Bu sokağın ismini bilemem ama Rodos'un göbeğinde bir sokak. Ee, yerin ismini de
Onu da bilemiyoruz.
şurada yazıyor galiba. Ama okuyabilme şansım yok. Nerede yazıyor?
Kostipalama sonunda. Kostipalama sokak.
Postipalama sokağın sonunda Mi M yani bir şey ama yerin ismi orada yazıyor. Bir şey Bakery yazıyor.
Burada kesildik.
Tavsiye olunur.
<laughs> Çünkü bilemiyoruz hakikaten yani.
Onu okuyamıyorum.
Bahar Soulakeri.
<laughs>
Bir daha söyle.
Bahar Soulakaleri.
Bahar domuz sosisi ticaret limite şirketi falan gibi bir şey herhalde.
Evet, bir yerde bahar şeyi vardı. Bahar salatası vardı bir yerde.
Ha evet, doğru doğru.
Bahar salatası vardı. Belki de buradaki sahip Türk, bilmiyorum. Ama e, böyle bir yerdeyiz. Çok da zevkli. Çok da güzel. E, hepinize tavsiye ediyoruz.
O zaman Bahar'ın dönerci dükkanından herkese selamlar.
İyi akşamlar. Bahar'ın dönerci dükkanında haydi. Hoşça kalın. İyi akşamlar. Görüşürüz.